Selamünaleyküm arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün bilgisayara BlueStacks nasıl indirirsiniz ve kurulumunu göstereceğim. Hemen videoya geçelim. BlueStacks yazdıktan sonra ilk çıkan BlueStacks Android emülatöründen fazlasını tıklıyoruz. Ben bunun linkini açıklamada veririm. Oradan da ulaşabilirsiniz. BlueStacks indir butonuna basalım. Sol altta gördüğünüz gibi setup iniyor. Setup indikten sonra tıklayın. Ve büyük ihtimal erişim izni isteyecek. Bekliyoruz. Erişim iznini verdim. Bunu aşağıladım. Burada yüklemeyi özelleştirin diye yer var. Ben bunu C diskini yüklemek istiyorum. Siz isterseniz yerini değiştirebilirsiniz. Geri gelelim. Burada e-mail bildirimlerini al yazıyor. İsterseniz açarsınız. Ben almak istemiyorum ve şimdi yükleye basalım. Bu arada BlueStacks cep telefonlarınızda uygulamaları ve oyunları bilgisayar üzerine indirebileceğiniz bir yazılım türüdür. Yükleme hızı internet hızınıza göre değişiklik gösterir. Ben burada videoyu durduracağım. Bittiğinde devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an diğer yüklemeye geçtik. Bunu da bekliyoruz. Sistem gereklilikleri denetleniyor diyor şu an. Onu da bekleyelim. Bu arada antivirüs programları eğer BlueStacks kurulumuna müdahale ediyorsa onları durdurun yazıyor. Her şey öten bir virüs programınız varsa durdurun. Zaten anlarsınız. Şu an yüzde doksan dokuz arkadaşlar, tamamlanmasını bekliyoruz. Kurulum tamamlandı arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi açıklandı. Bir hata verdi bakalım. Hatta uyarı verdi, hata değil. Performans uyarısı: düşük RAM nedeniyle oldukça yavaş bir BlueStacks performansı yaşayabilirsiniz. Lütfen diğer açık programları kapatın ve BlueStacks'i kullanmaya devam edin. Devam edelim diyelim. Tam ekran için F on bir yazıyordu sanırım. Hemen deneyelim. Neyse ya da şimdi <laughs> denemeyelim. Büyük ihtimalle yükleme yaptığından dolayı kasıyor diye düşünüyorum. Daha demin de küçük bir sorun yaşadım. Tam ekran oynayın, F on bire basın yazıyor. Gördüm. Daha demin doğru görmüşüm bu arada. Tam F on bire basacakken saat dört olduğundan dolayı bakmadan F ona bastım. Video <laughs> kendini durdurdu. İnşallah ben onu kesimle halledeceğim. BlueStacks daha iyi performans için donanım destekli sanallaştırmayı kullanma, kullanamaz. Lütfen BIOS ayarlarını kontrol edin ve etkin olduğundan emin olun. Burada yazanlara göre arkadaşlar sanallaştırma kullanım devre dışı olduğundan emin olun. Ayrıntılar için sık sorulara bakın diyor. Buna devam et diyelim arkadaşlar. Şimdi ise en iyi Android uygulamaları, oyunları, filmleri, müzikleri. Burada da hesap açın diyor. Hesap açalım biz. Eğer bir Gmail hesabınız yoksa arkadaşlar ilk olarak Gmail hesabı oluşturun. Benim hesabım olduğu için direkt giriş yapacağım. Kabul ediyorum deyin, devam edin. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Şöyle birazcık gezelim.
Şöyle aşağıya oyunları falan görüyorsunuz. İstediğinizi oynayabilirsiniz. Uygulamalara da bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar WhatsApp, Instagram, TikTok falan bunlar da burada. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bize destek olmak için kanala abone olup video like atarsanız seviniriz. Goodbye.